4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 172 cevapları Anka Kuşu ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 172 cevapları Anka Yayınevi. Hazırlık çalışması. Bir elektrikli aleti çalıştırmak için şehir elektriği ya da pil gibi enerji kaynakları kullanılır. Acaba bu aletlerin içinde nasıl bir düzenek vardır? Cevap, basit bir elektrik devresi, ampul, pil, anahtar ve bağlantı kablolarından oluşur. Elektrikli bir aletin içine açtığımızda gördüğümüz çeşit çeşit kablolar neye yarar? Cevap, devrenin çalışabilmesi için devre elemanlarının sağlam olması gerekir. Devredeki bağlantı kabloları kopmuş veya yıpranmış olmamalı, kablolar pilin uçlarına düzgün bağlanmalıdır. Ayrıca ampul sağlam olmalı, elemanlar arasında herhangi bir temassızlık olmamalıdır. 4. Sınıf Anka Kuşu Yayınevi Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 172. Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.